Diyor ki Ebu Mahzure'ye, ben diyor ezan okuyacağım, benim arkamdan tekrarlayacaksın. Ama Ebu Mahzure içinden İslamiyet'e bir nefreti var çocuklar. Hani orada alay ediyorlar diye. Kendi diyor ki benim içimde diyor zaten bu ezana karşı bir sempati, sempatim değil de ne var? Düşmanlığım var. Muhammed diyor tekrarladı, ben de tekrarladım ama ezan okuyuncaya kadar da diyor içime bir şey geldi diyor, bir ruh geldi, bir rahatlık geldi diyor. Ve Resulullah Efendimiz şöyle onun başını sıvazlamış çocuklar, Ebu Mahzure. Sıvazlamış. O Ebu Mahzure'nin önündeki saçı ölünceye kadar kırktırmamış. Kim? Niye? Resulullah Efendimizin eli dokundu diye. Böyle. Yani bu saçı hiç kesmemiş. Uzatmış. Dördüncü müezzinde
Saat bin
şimdi Ebu Mahzura, Sa'd bin bunlar hep Mekke'de, Medine'de müezzinlikle devam ettirmişler. Dört tane müezzinin ismini şimdi ne yaptık? Öğrendik. Şimdi bu ezan neydi bizim için? Namaza davet. Namaz nedir çocuklar? Namazı kim kılar? Müslümanlar kılar. Bugün maalesef maalesef, bak Kur'an-ı Kerim'de kaç tane ayet var namaz hakkında? altmış dört tane. altmış dört ayette devamlı surette Cenab-ı Hak hatırlatıyor, namazı ikaz ediyor, namaz kılma hususunda. Resulullah Efendimiz namaz kılarken gece bazen ağlarmış. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, ya Resulallah sen geçmiş ve geleceğin günahları bağışlanmış, niye ağlıyorsun çocuklar? Ya namaza durmak bir defa çocuklar Allah'ın karşısında, Ahmet'in Mehmet'in karşısında değil insan çocuklar. Karşında Allah var. Onu görüyormuş ibadet etmek lazım. Nasıl ağlayayım ben? Kul değil miyim ben diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselam, Hazreti Ayşe. Ben kul değil miyim? Ben kul gibi kul olmak isterim. Onun karşısında ibadetimi yapmak zorundayım. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz ta Bakara suresi başında ne diyor? Estağfirullah. Namazla ilgili birkaç ayet okuyalım. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar gaybe inanırlar görmeden. Ne yaparlar da? وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, namaz kılarlar. Kimler bunlar? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ diyor Allah Teala. İman edenler. İman edenlerin görevi neymiş? Namaz kılacak. Daha وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Verdiğimiz nimetlerden de ihtiyaç olanlara ne yaparlar? Dağıtırlar. Ne yaparlarmış?
Dağıtırlar. Bu da sosyal bir kalkınma, sosyal bir dayanışma var mı Kur'an-ı Kerim'de? Bir taraftan kulluğumuzu yerine getiriyoruz, gaybe iman ediyoruz. Bir taraftan da ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Kazandığımız şeylerden ihtiyaçları olanlara dağıtıyoruz. Bu Allah'ın bir emridir. Dağıtmazsa ne olur? Bir zengin zekatını verirse cennete girer. Ama zekatını vermeyen bir insan para biriktiriyorsa, geçen de söylemiştik bir konuda, bir anlattık herhalde. Sağından ve solundan, arkasından fetükvâ biha cibâhum ve cunubuhum ve zuhurum. Zuhur arka taraf demektir. Sağından ve solundan. Arkasından o biriktirilen para, zekatı verilmeyen para onun arkasından, yanından böyle ateş olarak mühürlenecek. Razı mı bu insan buna? Bir taraftan eğer kazandığın parayı başkasına verirsen, infak edersen ne oluyor? İman etmiş oluyorsun. Allah'ın rızasını kazanmış oluyorsun. Allah ne diyor daha Kur'an-ı Kerim'de? Vesta'inu bis sabri ve salat. Ne diyor? Allah'tan bir şey istediğiniz zaman sabır ve namazla isteyiniz. Ağır gelir ama ama müminlere ağır gelmez. Bak Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var çocuklar. Estağfurullah. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salat. İsta'inu, isteyiniz. Allah'tan ey iman edenler diyor Cenab-ı Hak. Benden bir şey istediğiniz zaman sabır ve namazla isteyiniz. Namaz ne olur? Allah'ın karşısında kulluk görevimizi yapmak, eğilmek, boynumuzu eğmek. Bir rekatta kaç şey var? Hareket var, biliyor musun? Kaç rekat var? Şey var, hareket. Hiç saydınız mı? He?
Dört. Dokuz.
Ne dokuzu ya? Tam günde kırk rekat namaz kıl, dört yüzden fazla hareket var. Allah diyebilir ki ey kulum ayakta bana dua edin dememiş. Şu sağlığımızı da bizim düşünmüş Cenab-ı Hak. Eğilme, kalkma. Adam oturamıyor, dizleri namaza eğilmemiş ki. Dizi kireçlenmiş. Öyle mi? Namaza eğilip kalktığın zaman ne olur? Hareketler, davran. Bak şimdi böyle sağa veriyorsun selam. Sonra ha selam verirken imam efendiler buradan başlayacak. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Kim var burada? Meleklere selam vereceğiz. Tamam mı? Ha, bunları da ne yapacağız? Düşünmemiz lazım. Şimdi namaz çok mühim çocuklar. Namaz öyle bir şey ki bakınız, Kur'an-ı Kerim'de günahlar yapıldıktan sonra o günah işleyen cehennemin falan yerine girecek demiyor Cenab-ı Hak. Cehenneme girecek. Ama namazı terk edenler, estağfurullah, فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ حَلْفٌ اَدَاءُ الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ Gayya. Cehennemde öyle bir vadi var ki diğer cehennem ateşleri, cehennem durumları var ya, o gayya denilen cehennemin azabından Allah'a sığınırız diyorlar. Fahalefe min ben, halef demek arkadan gelen. Öyle bir nesil gelecek ki namazı terk edecek. Çocuklar var mı yok mu? Doğru söylüyor. Namaza önem verilmiyor çocuklar. Namaz nedir ya? Namaz Allah'ın emridir. Ha nedir? Bu ihmal vardır. Ha bir de insan diyor ki ya Allah büyük be. Allah'ım bizim namazımıza ihtiyacım var. Bizim ibadetimize ihtiyacım var. Ha bunu kim söyletiyor biliyor musunuz? Şeytan söyletiyor. Ya eyyühennâsu inne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayatü'd dünya. İşte velâ yegurrannekum ayeti de budur. Şeytan size vesvese verir. Allah bağışlar, Allah affeder. Namaz kılıp da ibadet edip ne yapacaksınız? Öyle bir zaman gelecek ki, öyle bir nesil gelecek, namazı terk edecekler diyor Cenab-ı Hak. Edâ'us salat ve tebe'u şehavat. Şehavat ne demek çocuklar? Nefsi arzularına, nefsi isteklerine uyacaklar. Namazı bertaraf edecekler. Ama Allah diyor ki fesevfe yelkavne gayya. O gayya denilen cehenneme atılacak namaz kılmayanlar. Ama illa men tâbe ve âmene ve amele salihan feulâike yedhulûnel cennete. Ne yapacak? Tövbe ederse, iman ederse, salih amel işlerse doğru cennete girecek. Namazı terk etmeyin çocuklar. Hani bir adamda şeytan, hikayedir de bu, ders alınacak şeydir. Arkadaşlık yapmışlar ya biliyorsun, şeytanla adam. Sabah, akşam, öğlen, ikindi, akşam yok demiş ki ben senden ayrılıyorum demiş şeytan. Yani bu hikaye ama alınacak ders var. Demiş, niye ayrılıyorsun demiş ya. Ya ben bir defa secde etmedim, Allah beni huzurundan kovdu. Sen sabah secde etmedin, öğlen, ikindi, akşam senden ben korkarım demiş ya. Sen benden daha kötüsün. Yani <laughs> ihmal etmemek lazım. Allah'ın büyüklüğüne güvenerek. Evet, müminler imansızlığından dolayı değil, tembelliğinden dolayı. Şöyle bir misal verelim. Mesela bir müesseseye gireceğiz. Devlete, işe, şuraya, buraya. Mukavele yaptık çocuklar. Mukavele niye yaparız? Orada çalışmak, o kurallara uymak için. O kurallara uymak için. Öyle mi? İmzaladık. Oranın nesiyiz biz? Görevlisiyiz. Pekala o kurallara uymazsak, o müessese bize ikaz eder, ceza verir. Sonra bakar ki bu adam ne yapar? E pekala bu mukaveleyi nerede yaptık biz? Galu bela. Ne yaptık?
Kalu belada mukabele yaptık Allah'la. E dünyaya geldiğimiz zaman bu mukabeleyi bozuyoruz çocuklar. Bozuyoruz. Ne yapıyoruz? Bozuyoruz. Uygulamıyoruz. Ha, cehenneme nereye gideceklermiş? Fesevfe ga fesevfe
Yata. Gayye.
nasıl? Fesevfe yelkavne.
Gayye.
Anladınız mı? Fesevfe yelkavne gayye. Bir dakika şey yapalım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah namazın öneminden bahsediyor. Namaz kılanlar, kılmayanlar. Şimdi namaz cehennemde Müslümanlar cehennemdekilerle konuşacak mı, konuşmayacak mı? Konuşacak. Efendim olur mu? Ya sen dünyanın bir ucuyla şu kadar bir telefonla konuşuyorsun da Allah konuşturmayacak mı? Bu teknoloji çocuklar, her zaman söylüyorum, iyi bilin. Bugün akıl vasıtasıyla, Allah'ın bir nimetidir akıl. Akıl aracılığıyla elde ettiğimiz ayetler İslam'ın dünyaya ve ahirete taalluk eden meseleleri teyit ediyor. Teyit ediyor. Efendim konuşur bu konuşmaz mı? Kameralar bak sağda solda. Bunlar değişmez. Hata yapmaz. Kamera hata yapar. E, bozulur, bilmem ne yapar. Şimdi cennettekiler cehennemdekilere, mücrimlere soracaklar ki sizi cehenneme sokan niçin cehenneme girdiniz? Ne yaptınız da cehenneme girdiniz? Fi cennetin yetesâelûn anil mücrimîne mâ selekekum fi sakar. Sakar Kur'an-ı Kerim'de cehennemin adı. Kaç tane cehennemin adı vardı? Yedi.